Başakşehir'de Ramazan-ı Şerif'in rahmet ve bereketini hep birlikte paylaşıyoruz. Ramazan etkinliklerimiz kapsamında Başakşehir Kent Meydanı'mızda on bir Mart Pazartesi Halil Necipoğlu, on iki Mart Salı Ayasofya Hafızlar Topluluğu, Şef Hadi Duran, on üç Mart Çarşamba Eşref Ziya, on dört Mart Perşembe Devran Zikir, Şef Ubeydullah Sezikli, on beş Mart Cuma Tematik Kur'an Buluşmaları, Moderatör Kerim Öztürk, on altı Mart Cumartesi Grup Yürüyüş, on yedi Mart Pazar Alper Kış ve Münir Arıkan, on sekiz Mart Pazartesi Ömer Çelik ve Mustafa Akgül, on dokuz Mart Salı Gül Mevsimi Nur Haktan ve İbrahim Kararoğlu, yirmi Mart Çarşamba Grup Genç, yirmi bir Mart Perşembe Sedat Anar, yirmi iki Mart Cuma Abdurrahman Sadyen ve Grup Dergah, yirmi üç Mart Cumartesi Hasan Sağındık, Taner Yüncüoğlu, Abdülbaki Kömür, yirmi dört Mart Pazar Fatih Koca, yirmi beş Mart Pazartesi Recep Demirkaynak, Furkan Biçer, yirmi altı Mart Salı Başakşehir Tasavvuf Musikisi Korosu, Şef Ender Doğan, yirmi yedi Mart Çarşamba Mesut Kurtiş, yirmi sekiz Mart Perşembe Mustafa Demirci, yirmi dokuz Mart Cuma Dursun Ali Erzincanlı ve Ömer Faruk Güney, iki Nisan Salı Mehmet Kemiksiz, üç Nisan Çarşamba Tematik Kur'an Buluşmaları, Moderatör Kerim Öztürk, dört Nisan Perşembe Ahmet Bulut ve Mehter, altı Nisan Cumartesi Ömer Karaoğlu, yedi Nisan Pazar Bekir Develi. Ramazan ayı boyunca etkinlik alanlarımızda iftarla teravih namazı arasında Başakşehirli çocuklarımıza yönelik çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Başakşehir'de Ramazan birlikte güzel.
Bin hayır var. Ramazan geldi Ramazan.